Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok güzel bir ana yemek tarifiyle geldim. Hemen yapılışına başlıyorum. Malzemeleri altta açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. 500 gram tavuk kıymam var. Kasabınızdan tavuk kıyması çektirebilirsiniz veya evinizde kemiksiz göğüs ve kalça etiniz varsa rondodan geçirerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Burada bir baş kuru soğanım var. 3 diş sarımsağım, bir tutam maydanozumu rondodan geçirdim. Bayat ekmeklerim vardı veya galeta unu kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta, tuz, karabiber, kimyonum. Hepsini kıymamın üzerine döküyorum. Ve köftemi yoğurarak yemeğime başlıyorum. Evet, köftemi iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi şu kıvamda. Şimdi kapağını kapatıyorum veya streçle kapatıp dolaba kaldırıyorum. Ve en az yarım saat dinlendireceğim. Evet, köftemizi dolapta dinlendirdim. Kapağını açıyorum. Köftemi dinlendirirken de burada sebzelerimi, evde olan sebzeleri değerlendirmek istedim. 2 adet patatesim var, arpacık soğanım, kırmızı biberim, yeşil biberim ve mantarım var. Şimdi köftelerimi misket şeklinde yapmaya başlıyorum. Elimi hafif ısıtıyorum. Şöyle yuvarlak yuvarlak minik köfteler elde edeceğim. Evet, köftelerimin hepsini bu şekilde verdim. Çok minik minik yapmadım çünkü arpacık soğanlarımla hemen hemen boyutları aynı olsun diye, mantarlarım da çünkü bütün kalacak. Ve şimdi ısınmış tavada önce hafif patateslerimi kızartacağım. Ondan sonra köftelerimi kızartacağım. Evet, patateslerimi çok azıcık yağda hafif şöyle, tamamen kızartmıyorum. Fırına vereceğim çünkü. Çok azıcık pişiriyorum. Evet, patateslerim oldu. Hafif böyle rengini döndü. Tamamen pişmedi ama alıyorum. Evet, patateslerimi aldım. Şimdi biberlerimi atıyorum. Şöyle mantarlarımı atıyorum. Hepsini şöyle bir döndürüyorum.
Evet, bir iki dakika şöyle hepsini bir çevirdim. Ve artık onları da alıyorum. Ve köftelerimi koyuyorum bu sefer. Evet, hafif kızaranları alıyorum. Şunlar biraz çok kızardı. Altını açmayı, kısmayı unutmuşum. O yüzden hafif şöyle dışlarının renk değiştirmesi yeterli. Evet, köftelerimi de kızarttım. Şöyle bir karıştırayım. Evet, hepsini karıştırdım. Gördüğünüz gibi renklerin uyumunu, müthişliğini görüyorsunuz. Şimdi üzerine salçalı, domatesli ve hafif sarımsaklı bir sos yapacağım ve fırına vereceğim. Evet, yemeğimizin üzerine şimdi bir sos hazırladım. Burada bir adet domates, az sıvı yağ ve böyle bir tatlı kaşığı kadar salçayı kavurdum. Üzerine tuz, karabiber ve kekik ilavesi yaptım. Şöyle yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Sosumu döktüm. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Sosumu da bir iki dakika kadar kaynattım. O salçanın çiğ kokusu gitsin ve domateslerim de güzelce suyunu, lezzetini versin diye. Şöyle her tarafa domates sosum bulandı. Şimdi fırına göndereceğim ama üzerine önce bir yağlı kağıtla kapatacağım. Yağlı kağıdımı hafif ıslattım. Şimdi üzerine şöyle kapatıyorum. Birazcık bu şekilde pişireceğim. Ondan sonra yağlı kağıdı çıkartacağım. Hafif de üzerine kızdıracağım. Kızardıktan sonra servisi hazırdır. Evet, yemeğim fırından çıktı. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel pişmiş. Patatesi ve diğer sebzeleri çatal batırarak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Şimdi böyle hemen iftar soframa götürüyorum. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, hayırlı iftarlar.